Bir devletin itibarı vardır, saygınlığı vardır. Devletin itibarını ve saygınlığını, şerefini, onurunu koruyacak olan yönetimdir. Devleti yönetenlerdir. Eğer İstanbul'da Suudi konsolosluğunda bir cinayet işleniyorsa, o cinayetin bütün ayrıntılarını sorgulamak ve gerçeği halka, halkla paylaşmak artı gerekli cezayı vermek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin görevidir. Eğer siz para uğruna Türkiye'yi kötü yönettiniz, dilencilik yapıp gidiyorsunuz birilerinden para istemeye ve tutuyorsunuz. Türkiye'de görülmekte olan bir davayı ve işlenen bir cinayeti birilerinin talebi üzerine para uğruna Suudi Arabistan'a veriyorsunuz. Al sen bak diyorsunuz. Bunu yazan yargıç da diyor ki, söz konusu davanın devri sanıklar açısından kendi davalarının yargıcı olmak sonucunu doğuracaktır. Katille hakim aynı adam. Türkçesi bu. Davalar, davalar bozulan ikili ilişkilerin düzeltilmesine diyet olarak verilmiştir diyor. Bu kadar açık, bu kadar net konuyor ortaya. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde vicdan sahibi olan herkese sormak isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını bu kadar ayaklar altına alan, para uğruna bu ülkenin itibarını birilerine satan adama Allah aşkına ne denir bu ülkede? Ne denir bu ülkede? Cinayet öncesi geliyorlar zaten. Üç tane tuğgeneral, iki tane yarbay, iki teğmen, sekiz istihbarat elemanı geliyor. Hepsi biliniyor zaten. Katlediyorlar konsoloslukta. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını İstanbul'daki Suudi konsolosluğunun bahçesine gömüyorlar. Bunlar ülkeye asla ve asla, asla ve asla itibar kazandıracak olaylar değildir. İtibar kaybettirecek olaylardır. Ülkeyi alıyorsunuz. Acaba bana biraz borç para verebilir mi diye dilenci gibi, ya ben senin katilini de sana vereceğim diyor. Davayı da sana vereceğim diyor. Cinayeti de görmeyeceğim diyor. Yeter ki bana biraz borç para ver diyor. Yeter ki bana biraz borç para ver deyip de yola çıkanlar, memleketi bu hale getirenlerden Allah aşkına ne yapacağız? O insanlara ne yapacağız?
Sandığa gideceğiz, sandığa. Sandığa gideceğiz demokratik yollarla. Ben bunların tamamını emekli edeceğim. Söz veriyorum. Tamamını emekli edeceğim. Olacak, olacak. Hepsini yapacağız. Hiç endişe etmeyin. Bir de daha önceden beyefendi o kadar yüksekten atıyor ki Suudi Arabistan belgeleri dinlemek istedi ama bir de almak istedi. Dinletiriz, gösteririz ama vermeyiz. Verelim de ondan sonra bunları yok mu edeceksiniz? Verdiler. Verdiler. Ya adam bari sözünde durur ya. Devam ediyor. Kaşıkçı başkonsol, başkonsoloslukta ne yazık ki alçakça bir operasyonla şehit edildi. Böyle diyor Erdoğan. Veliaht Prens dedi ki, gelecek olan beyefendi, Cemal Kaşıkçı başkonsolosluktan çıktı diyor. Yani ayrıldı diyor. Ya Cemal Kaşıkçı çocuk mu? Dışarıda nişanlısı var. Onu alıp ayrılamaz mıydı diyor. Bunlar dünyayı enayi zannediyor. Bu milleti enayi değil, bu millet enayi değil, hesabını sormasını bilir diyor. Kim enayi oldu? Bu millet değil, doğru. Ama birileri kendisini enayi yerine koydu. Para için, üç kuruş için, üç kuruş, üç tane sent, beş tane dolar için Türkiye'nin itibarı satıldı. Değerli arkadaşlarım, dolayısıyla hiç kimse endişe etmesin. Bütün bunları anlatmamın nedeni görün. Türkiye'nin nasıl yönetildiğini görün. Böyle bir ülkeyi, böyle bir ülkeyi, bu kadar güzel bir ülkeyi bu kadar kötü yönetemezsiniz. Türkiye'nin itibarını yerle bir ediyorsunuz siz. Şimdi geliyor, gelecek, gene kucaklaşacaklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başındaki kişi cinayet emrini veren katille kucaklaşacak. Evet, onun için AK Parti'ye geçmişte oy vermiş ama bugün vicdanını sorgulayan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Ve bütün kendisini ülkücü olarak tanımlayan bütün ülkücü kardeşlerime sesleniyorum. Bu ülkenin itibarını koruyan biziz. Bu ülkede hakkı, hukuku ve adaleti savunan biziz. Bu ülkede bir cinayet işlendiyse cinayetin, mahkemenin görülecek yerinin Türkiye olduğunu bileniz. Davaları birilerine dolar değil, milyar değil, değil, milyarlar değil, trilyonlarca dolar bile verseler asla devretmeyeceğimizi bileniz biz. Ama bunlar tam tersini yaptılar.
O nedenle kardeşlerime sesleniyorum. Artık dur demenin zamanı. Sandığa gideceksiniz. Elinizi vicdanınıza koyun. Türkiye'nin itibarı evet itibarı. Türkiye'nin şerefi evet şerefi. Türkiye'nin onuru evet onuru. Yerde bırakılan bir Türkiye değil. Ayağa kalkan, güçlü, onurlu, onurlu duran bir Türkiye istiyoruz. Yapmadılar. Onurumuzu ayaklar altına aldılar. Zaten başlangıç belliydi. Bakın İsrail, Mavi Marmara'da bizim on tane kardeşimizi şehit ettiler değil mi? Mavi Marmara'da. Dosyayı verdiler mi Türkiye'ye? Vermediler. Ben devlet üstelik açık, açık sularda. Denizin açık sularında. Kendi kara sularında değil. Bizimki gene esti gürledi. Asarız, keseriz, şudur budur falan. Sana on milyar dolar, yirmi milyar, yirmi milyon dolardı galiba değil mi? yirmi milyon dolar vereyim dosyayı kapat dediler. yirmi milyon dolara dosyayı kapattı. Onlar unuttu ama biz unutmadık. Bu ülkenin itibarı için unutmadık. Rüşvet alandan büyükelçi yaparsanız zaten bu baştan itibaren kokmaya başlar. Kokmaya başladı zaten. Şimdi kucaklaşacak. Ne diyecek? Bana biraz para ver diyecek. Zor durumdayım diyecek. Ya onurunla dersin ki kardeşim ben bu devleti yönetemiyorum. Onurumla ben bu görevi bırakıyorum. Yönetecek kişi gelsin buraya. Sandığı koyuyorum. Millet gelsin, yeni başkanı seçsin ve Türkiye'de bu rezaletten kurtulsun. Dersin kardeşim. Dersin.